Evet, senin de söylediğin gibi Gökbey'imiz ilk defa yurt dışında ilk uçuşunu, hatta ikinci uçuşunu gerçekleştirmiş oldu. Toplamda 4 uçuş yapacak. Şimdi önemi ne bu uçuşların baktığımızda? Şimdi öncelikle İngiltere'nin bu Farnborough'da düzenlenen havacılık fuarı, havacılık endüstrisinin en önemli prestijli fuarlarından bir tanesi. Dolayısıyla Türk savunma sanayisinin geldiği noktayı tüm dünyaya göstermek açısından çok büyük önem arz ediyor. Tabii bu birinci amacı. Bir diğer amacı da tabii biz bu ürünleri, yani GÖKBEY olsun, diğer platformlar olsun, sadece kendi ordumuz için, kendi ihtiyaçlarımız için değil, aynı zamanda dünyaya da ihraç etmek için üretiyoruz. Çünkü ancak sanayi böyle var olabilir. Dolayısıyla tanıtımın en güzel yeri de bu fuarlar ve bu fuarlarda bir maketle gitmek yerine orada canlı uçuş gerçekleştirmesi çok daha ikna edici oluyor diğer ülkeler için, alıcılar için, potansiyel alıcılar için. Dolayısıyla Gökbey'imizin orada uçması çok önemliydi. İnşallah diğer uçaklarımızın da platformlarımızın da uçtuğunu bu fuarlarda görürüz.
İnşallah hocam. Zaten genelde ilk uçuşlarını Teknofest etkinliklerinde yapıyorlar. Bizim ülkemizde gerçekleştirilen. Orada da bir gövde gösterisi yapıyorlar.
Aslında şunu da söyleyelim yeri gelmişken, Atak da ilk defa Farnborough'da uçmuştu ve ardından ilk ihracat başarısı gelmişti Filipinlere. Ardından da Nijerya'ya Atak ihraç edildi ve de Pakistan'a oldu. Ancak Pakistan ambargo nedeniyle yapamadık ama Filipinlere ihracatı gerçekleştirildi.
Hocam şimdi fuarlardan bahsetmişken Gökbey'i birazcık daha detaylı incelemek istiyorum ben. Şimdi GÖKBEY dediğimiz gibi genel maksat bir helikopter. Öncelikle ben Gökbey'in tam olarak neden tasarlandığını sormak istiyorum.
Dediğin gibi genel maksatlı bir helikopter. Aynı zamanda hem askeri hem de sivil amaçlı bir helikopter. Geniş görev yelpazesine sahip olması bekleniyor. Nedir bunlar? Hem sivil hem askeri taşıma, nakliye, VIP ulaştırma, kargo, hava ambulans, arama kurtarma, kıyı ötesi taşıma. Artık biliyorsun bizim de platformumuz var ve olacak Karadeniz'de. Dolayısıyla 2013 yılında bir sözleşme imzalandı TUSAŞ'la beraber ve ilk uçuşunu da 6 Eylül 2018'de gerçekleştirildi.
Hocam şimdi bu helikopterin hem sivil amaçlı hem de askeri amaçlı kullanılacağını söylediniz. Peki ben şu an TSK'da kullanılan, yani işte ordumuzda kullanılan, bu amaçla kullanılan helikopter şu anda nedir?
Evet, aslında Gökbey'den önce Bell, Amerikan Bell firmasına ait UH-1 veya UH-1H olarak bilinen helikopterleri kullanmaktaydık. Sivilde kullanılmıyor ama bunlar orduda bu bahsettiğimiz amaçlarla, yani sivil askeri nakliye personel taşıma amacıyla çok uzun yıllar kullanıldı.
Hocam şimdi dediğiniz gibi uzun yıllar kullanıldı. Ben burada birazcık daha detaylandırmanızı isteyeceğim. Tam olarak bu TSK'daki tarihçesi nedir UH-1H'ların?
Evet, şimdi uzun yıllar derken gerçekten de çok uzun yıllardan bahsediyoruz. İlk olarak envantere girmesi 1967 yıllarına geliyor. Burada ilk Amerikan yardımlarıyla başlıyor. İlk önce ordunun envanterinde bulunan bir kısım UH-1'ler aktarılıyor. Ardından 70-74 yıllar arasında bir kısım kendi satın aldığımız, bir kısım gene Amerikan yardımlarıyla 58 tane UH-1 veya 1H sınıfı helikopterler temin ediliyor. Bu tedarik 1984-86 yılları ve hatta en son 91 yılına kadar sürüyor. Baktığımızda çok enteresan, aslında bunu da anmadan geçemeyelim. Biliyorsun hafta sonunda Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü kutlanmıştı.
Özellikle bu UH-1'ler Kıbrıs Barış Harekatı'nda asker indirmede kullanılıyor. Gerçekten bir sembol niteliği taşıyor. Önemli görevler icra ediyor asker indirme noktasında. Benzer şekilde Amerika'da da Vietnam'da kullanılıyor. Orada da simge haline geliyor UH-1'ler. Vietnam Savaşı'nda çok kullanılıyor. Belki filmlerden hatırlarız, Good Morning Vietnam, Günaydın Vietnam filminde de vardı. Dolayısıyla hani Türk ordusuna çok önemli görevlerde bulunuyor. Bir diğer çok fazla bilinmeyen bir hikaye de şu aslında. Bu helikopterlerin bir kısım parçalarının Türkiye'de üretildiği. Kara Kuvvetleri Komutanlığı için ABD Bell helikopter firmasıyla ortak üretim anlaşması imzalanıyor ve 901. Uçak Ana Depo ve Fabrika Komutanlığı'nda ortak montaj imalat şeklinde üretilmesi planlanıyor ve yaklaşık 1983 ve 1993 yılları arasında 77.600 adet parça üretiliyor ve bu parçaların belli bir kısmında da doğrudan bizim helikopterlerimizde kullanılıyor. En son olarak da 1991 yılında 15 adet helikopter bu kendi ürettiğimiz parçalarla servise alınıyor. Bir de aslında şunu söylemek istiyorum. Geçenlerde medyaya yansıyan bir subayımızın anlattığı bir hikaye var. Gerçekten çok etkileyici. Tabii burada kullanılan helikopter aynısı mıydı onu bilemiyorum ama muhtemelen UH-1H'tır. Şöyle bir olay var. Kıbrıs'a indirme yaptıktan sonra helikopterler toplu bir halde geri dönüyorlar ama tabii bu arada indirme yaparken çok sayıda mermi isabet alıyor. Helikopterler dönüş yolunda bir tanesi yakıt tankının delindiğini fark ediyor ve hızla yakıt kaybettiğini fark ediyor ve bulunan mürettebat diğer helikopterlere veya yönetici komutana ben hızla yakıt kaybediyorum, muhtemelen Akdeniz'e düşeceğim, hakkınızı helal edin diyor. Sonrasında helikopterler iniş yapıyorlar Mersin'e yanılmıyorsam. Sonra bir bakıyorlar eksik yok. Helikopterin tamamı fire vermeden Mersin'e inmiş durumda. Sonra gidiyorlar o yakıt kaybeden helikoptere, bakıyorlar helikopterin yakıt tankındaki deliğe bir serçe girmiş ve o delik tıkanmış. Ve o sayede yakıt kaybetmeden helikopterimiz başarılı bir şekilde iniş yapmış. Dolayısıyla bunu da takipçilerimize anlatmakta fayda görüyorum. Subay Bilfiil bunu kendi gözleriyle gördüğünü söylüyor. Bu bir tevatürde değilmiş bu arada. Onu da söyleyelim.
Hocam şimdi UH-1'lerin tarihçesinden bahsettiniz. Ya bizde kamuoyuna yansıyan, işte medyaya yansıyan birçok haber gördük zamanında. Çok fazla kaza yapılmış, şehit verdiğimiz yerler olmuş. Bu tip kazaları da sizden değerlendirmenizi isteyeceğim.
Evet, aslında maalesef bunları da yaşadık. Tabii bunlar bu artık platformların çok eskimiş olmasından, aviyoniklerinin, elektroniklerinin, çeşitli motor parçalarının tabii çok uzun zaman kullanılmış olmasından dolayı bir metal yorgunluğu, bir yetersizlikten kaynaklanan sebeplerle maalesef kaza kırıma uğradı. 6 adet medyaya yansıyan kaza var bildiğimiz 2002 ve 2019 yılları arasında. Bunlardan işte 2002'de Bandırma 6. Anajet üssüne bağlı bir UH helikopterimiz düşüyor. İkisi ağır, toplam 6 asker yaralanıyor.
Yine 2006 yılında Erzincan'da bir kaza oluyor. Burada da 5 askerimiz maalesef şehit oluyor. Yine aynı yıl Kocaeli'nde yine bir UH-1H helikopterimiz düşüyor. Burada da 3 askeri personelimiz şehit oluyor. Ardından 2011 yılında Sincan ilçesine bağlı bir beldemizde gene bir UH-1H düşüyor ve 5 subayımız şehit oluyor. Son olarak da 2018 ve 2019'da İstanbul'da Sancaktepe ve Çekmeköy'de yine UH-1H'lar düşüyor ve o toplamda 10 askerimiz şehit oluyor. Tabii bunlar yani artık ömürlerini tamamlamış helikopterler, UH-1H'lar. Aslında bu kazadan sonra da Türk Silahlı Kuvvetleri artık kullanmayı bırakıyor bu UH-1H'ları. Amerika'da 2004 yılında bunları envanterden çıkarıyor.
Hocam peki Gökbey'i yapmamızdaki sebeplerden bir tanesi de bunlar diyebilir miyiz?
Evet, aynen. Çok haklısın. Çünkü GÖKBEY'in kullanım amacı birebir UH-1H'larla aynı olacak. Askeri personel nakliye taşıma amaçlı olacak.
Peki hocam GÖKBEY ile UH-1H özelliklerini karşılaştıracak olursak nasıl bir tablo ortaya çıkar?
Evet, şimdi UH-1H'e baktığımızda mürettebat dahil 13 yolcu kapasitesi var. Gökbey'de ise 2 mürettebat, 12'de yolcu kapasitesi, yani toplamda 14 yolcu kapasitesine sahip. UH-1H'lar 2 saat 30 dakika havada kalış süresine sahip. Bizim Gökbey'imiz ise 3.8, yani yaklaşık 4 saat havada kalış süresine sahip. Ayrıca harici yakıt tankı koyarak da bu süre uzaltılabiliyor. Menzile baktığımız zaman da UH-1H'ın 360 km menzile sahipken Gökbey'imiz 948 km, neredeyse 3 katı bir menzile ulaşabiliyor. 20.000 fit tavan yüksekliğine sahip Gökbey. UH-1H'lar ise 15.000 fit tavan yüksekliğine sahip. Dolayısıyla hani cidden arada çok ciddi fark var. Gökbey'imiz gerçekten son teknoloji. Tabii bunun yanında diğer aviyonik bilgileri, elektronik radar, diğer sistemler. Dolayısıyla baktığımızda kat be kat üstün bir helikopter UH-1H'e.
Peki hocam şu an Gökbey'in güncel durumunu inceleyecek olursak envantere girdi mi, girecek mi ya da ihracat durumları söz konusu mu? Son durum nedir Gökbey'de?
Evet, TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu en son Farnborough'da bir açıklama yaptı. Bu açıklamada şöyle dedi: bu Ağustos ayı içinde jandarmamıza 3 adet Gökbey teslim edeceğiz. Dolayısıyla artık teslimatlar başlıyorlar. İnşallah en kısa sürede de diğer geri kalan sözleşme kapsamındaki diğer helikopterleri de göreceğiz. Aslında bu noktada şunu da söylememiz lazım. İlk teslimatlar yabancı LH motorlu yapılacak. 1400 beygirlik. Sonrasında biliyorsun TEİ'nin seninle de konuştuk. TS 1400 turboshaft motoru var. Bunun son testleri yapılıyor artık. Ondan sonraki teslimatlar inşallah bu yerli ve milli motorumuzla yapılacak.
Çok teşekkürler hocam. Bugün Gökbey'i değerlendirmiş olduk sizinle birlikte. Katılmış olduğunuz için ben teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim hocam.